Hepinize selam yansırım. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Uhu. Miyaslarım bugün yani başlıktan da anladığınız üzere Fransa yolculuğumun birinci partını çekeceğim. Birinci partı diyorum çünkü bu Fransa yolculuğumun ikinci partı da reklam çekimi olacak. Biliyorsunuz zaten Fransa'ya reklam çekimi için gideceğim ama bu birinci part yolculuk olacak. Neden? Şimdi başlattım zaten, şöyle diyeyim, uçak yolculuğu yani saat böyle sabah 5.30-6 gibi olacak. Yani daha doğrusu 5 diyelim biz ona. Onun için şimdiden böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. Hani şimdi zaten yatacağım, böyle çantalar hala burada duruyor zaten. Şimdi zaten saat sanırsam 1.30 falan olması lazım. Şimdi yatacağım. Uçağa giderken falan filan açarım kamerayı. Şimdi hani söylemek istedim çünkü sabah açsam hiçbir şey anlamazsınız falan. Öyle yani. Saat 5.30'da görüşmek üzere. Ay, ne oluyor ya? Alarm çalıyor. <gasps> Uçak yolculuğum vardı. Allah'ım geç kalmış olamam değil mi? Lütfen lütfen lütfen. Telefonuma bakamıyorum bile. Bir dakika, telefonuma bakmam lazım. Acilen hemen. Nerede? Nerede? Telefonum yok, çantalarım yok. Allah'ım saati bilmiyorum. Lütfen geç kalmış olmayayım. Lütfen. Neyse kamerayı başlatayım da ben. <laughs> Allah kamerayı da alamıyorum. Miyaslarım şimdi ben uyandım ama saati bilmiyorum çünkü telefonum benim başucumda değil. Şimdi inşallah şey odasında burada vardır telefonum. Hepsini götürdüm çünkü neden? Şey çantamda, ha tabletten bakayım. Oh tamam tamam. Saat daha 4. Ödüm koptu. Gerçekten ödüm koptu. Neyse gelin gidelim. Giyinme odama, üstümü falan değiştireyim. Şimdi Miyaslarım ben üstümü giyindim. Normalde ben bunu giyinecektim. Bu daha güzel, yani gözüme daha güzel gözükmüştü. Hala konuşamıyorum. Ama hava birazcık soğuk olduğu için bunu giymek istedim. Çünkü gerçekten bayağı soğuk. Bir de hani bayağı bir erken olduğu için saat. Onun için bunu giydim. Bu şekilde zaten çantalarımı falan çalışanlarım götürdü. İşte araba falan hazır. Şimdi gidiyorum. Havaalanında görüşmek üzere. Ay Miyaslarım. Ben çok önemli bir şey unuttum. Benim şimdi bu kamera çantamda, pardon alabilir miyim? Tabii buyurun Mia Hanım. Bunun içine ben yedek tabletimi de koyacaktım ve unuttum. Salak ben. Neyse yapacak bir şey yok. Ben sıraya geçeyim. Tabii Mia Hanım. Biz şöyle geçelim. Aynen daha iyi olur sizin için.
Merhabalar. Merhabalar. Biletinizi görebilir miyim? Tabii buyurun. Şöyle vereyim. Tamamdır. Diğer iki kişi de gelecek miydi? Ha yok, onlar gelmeyecek. Sadece ben varım. Anladım. Tamamdır. Buyurun geçebilirsiniz bekleme alanına. Tamamdır. Miyaslarım biz geçelim çünkü bayağı kalabalık burası. Şimdi Miyaslarım benim çalışanlarım falan gitti böyle eşyaları verip. Şimdi eşyaları burada bekliyorum. Zaten saatte çok erken olduğu için Fransa'ya da bayağı bir az kişi gidiyormuş gerçekten. İşte bekliyorum. Büyük ihtimalle uçakta açacağım yani. Bir şekilde Miyaslarım. Miyaslarım şimdi ben uçağa bindim. Birazcık sessiz konuşuyorum çünkü yani zaten 3 kişi var uçakta. Ben ve şu iki, bir tane yaşlı teyze ve bir tane yaşlı bir tane işte amca var. Sessiz konuşacağım. Yani iki tane, yani az bile olsa, yani iki tane kişi bile olsa yine de sessiz konuşacağım. Bir de zaten kamerayı açamam. Çünkü çok ses var. Beni duyabileceğinizi çok düşünmüyorum. Şu anda bile belki yani azıcık duyuyorsunuzdur. Herhalde bir yemek servisinde falan açarım. Ya da böyle hafif hava aydınlandığı zaman açarım yaslarım. Yemek servisimiz başlamıştır. Hanımefendi bir şey istiyor musunuz? Ben sanırım bir tane şu gazozdan alacağım. Pembe gazoz. Tabii vereyim. Ay suyu aldım. Ay gider misin ya? Aşkör. Şakayım. Bu arada şişede de verebiliriz isterseniz ama. Yok yok, bardak iyi. Tamam buyurun. Başka bir şey ister miydiniz? Bir de donut alacağım şuradan mavi olandan lütfen. Tabii vereyim. Buyurun. Şöyle ben alayım. Bunu böyle. Allah! Ha, kamerayı biraz oraya koydum. Evet tamamdır hanımefendi. Siz bir şey ister miydiniz teyze? Ay teyze mi? Teyze senin annendir. İşte hanımefendi. Yok ben bir şey istemiyorum. Siz beyefendi? Ben bir şuradaki şu siyahlı gazozu ben alayım. Tamamdır beyefendi. Şöyle vereyim. Afiyet olsun. Başka bir şey ister miydiniz? Yok hayır, teşekkürler. Tamamdır. Ben sanırım şimdi yemek servisi yapıldı. Gerçekten çok <laughs> karmaşa yaşadım. Siz şöyle koltuğa koyacağım. Adamın da konuşması biraz değişikti ama yani yapacak bir şey yok. Herkesin sesi herkese yani. Farklı.
Öyle bir şeyler. Hava da bayağı bir aydınlandı zaten. Ben de şöyle bir yaban mersini sanırsam. Bir donut aldım. Bir tane de gazoz aldım. Bunları yiyeceğim. Zaten çok az vaktimiz kaldı. Yaklaşık 20 dakika sonra falan iniş yapacağız. Oraları çekmeme gerek yok bence. İniş kısmında size açarım. Bir de otel odasına, yok otel odası değil. Otel, bilmiyorum, ben <laughs> onu çok karar vermedim. Belki bir ev de kiralayabilirim. Bir otel de kiralayabilirim. Çünkü zaten çok kolay oluyor genellikle ama hani bilmiyorum, daha karar vermedim. O şekilde yani inişte açarım. Bütün yolcularımızın dikkatine uçağımız inmiştir. Bizi tercih ettiğiniz için herkese çok teşekkür ederiz. İyi yolculuklar olmuştur umarım. Ne bileyim işte. Görüşmek üzere. <laughs> Görüşmek üzere. Ama adam çok değişik. Neyse ben bir tane çantamı alayım. Pardon, çantama yardım eder misiniz? Yani biraz fazla da. Tabii yardım edeyim. Şöyle. O çantayı ne yapacağız? Miyaslarımı ben kapatıyorum çünkü çantayı koymam lazım size. O şekilde. Miyaslarım ben geldim. Şimdi ben hani uçakta dedim ya otel veya ev kiralayacağım diye. Normalde ben Fransa'ya yaklaşık 2-3 kere geldim. Her gelişimde de otel kiraladığım için bu seferlik de farklı olsun diye böyle ev kiraladım. Şimdi ev turu yapacağım. Yaklaşık 3 gün kalacağım. Aynen 3 gün kalacağım. Yani 3 günlüğe gayet yeterli bu ev. Şimdi ev turumuzu yapalım. Burada böyle bir temizlik dolabımız var. Gayet işlevli. Bayağı bir şey varmış bu arada. İçine ben bakmamıştım. Burada ekstradan bir odamız var. Bu şekilde tekli, yani tek kişilik bir oda. Devam edelim. Dekorasyon bu arada çok güzel. Burada çantalarım var. Burada böyle ufak bir köşe var. Masamız var. Balkon da çok güzel şey yapmışlar bu arada. Evet. Bu arada bomboş dolap falan. Şöyle göstereyim. Çünkü biz dolduralım diye falan yapmışlar. Yani her taraf bomboş. Allah. Burası mutfağımız. Burası da çok güzel tasarlanmış yine. Geçelim, burası salonumuz. Burası da çok güzel. Yani ben eve böyle hafiften bir baktım ama mesela diğer odalara hiç bakmadım. Sadece buraya kadar baktım. Çok güzel. Burası da gördüğünüz gibi böyle perde merde bayağı güzel. 3 gün için bana gayet yeterli bu arada bu ev. Burada banyomuz var. Banyo da gayet temiz. Benim için en önemli şey zaten otelde de bu ev kiralama işinde de kesinlikle tuvalet yani. Böyle bu şekilde gayet temiz yine. Yine burası boş. Ama keşke burayı doldursaydınız ama yani çok da gerek yok. <gasps> Şaka mı? Burası inanılmaz güzelmiş. Ve buraya hiç bakmamıştım. İnanılmaz güzelmiş. Şimdi şurada dolap koymamışlar. Yani iyi de olmuş. Yani onun yerine çalışma masası koymuşlar. Dolap koymamışlar dediğimde şöyle bir şey koymuşlar. Yani askılı bir şey. O anlamda. Ben şimdi çantalarımı falan getireyim. Burada birlikte dizelim yasırım. Hem videoda uzamasın çok fazla.
Miyaslarım, şimdi çantamı getirdim. Şimdi bu çantamı hiç açmayacağım. Yani onun için bunu Allah asılıyormuş ha. Orada dursun, çok iyi durdu. Bunu da hiç açmayacağım. Bunu da şeye götüreceğim. Banyoya götüreceğim. Ay bu da asıldı. Ha. Sadece şu tek bunu asacağım. İkisini diyecektim ama bunu asmayacağım. Çünkü gerek yok. Şimdi şunu böyle dizeceğim direkt yani. Ne var ne yok. Dizelim. Şöyle güzelce. Bu arada siz şu an görmüyor olabilirsiniz. Çünkü ben bazen böyle kısaltıyorum. Nasıl diyeyim işte. Şey yapıyorum. Küçültüyorum ekranı. Şöyle direkt burayı dizsem olur mu ya? Ben bunları sonra da hallederim gerçekten. İki tane mi aynı kıyafetten getirmişim? Neyse boş verin. <laughs> Ben ona bakarım. Şimdi buraları çok düzenleyemeyeceğim. Çünkü inanılmaz yorgunum. Üstümü falan değiştirip direkt yatacağım. Gerçekten yorgunum. Her neyse miyaslarım, videom buraya kadardı. Buraya kadar izleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim.